Hayırlı günler hanımlar. Nursel'in El İşleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Hercai modeli iğne oyası yapımını göstermeye çalışacağım inşallah. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarda anında haberdar olursunuz. 3 tane rengimi kullanıyorum. İplerim Altın Başak marka ve 50 numara iplerimi kullanıyorum ve modelimin yapılışına geçiyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Daha önceden bir tane ben çiçeğimi yapmıştım ve yeşil ipimle devam ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın tepesine kaya yapıyorum arkadaşlar. Zürafamın tepesine bir tane düğümümü attım. Tekrar zürafamı aşağıya inerek bir tane düğüm attım. Yukarıya çıkarak bir tane düğümümü daha atıyorum. Ve aşağıya bir tane düğümümü daha atıyorum arkadaşlar. Kayamı bu şekilde yaptım arkadaşlar. Ve çiçeğimin alt kısmını yapıyorum. Bir tane zürafa yaptım. Ve ikinci zürafamı yaptım. Burada bir tane zürafamı atlıyorum. İkinci zürafamın içine düğümümü atıyorum. Tekrar bu yuvama geri dönüyorum. Bu yuvamın içine yaprak yapıyorum arkadaşlar. Bir tane pırpırımı yaptım. Pırpırımın tepesine yaprağımı yapıyorum.
Yaprağımın birinci düğümünü attım arkadaşlar. Yaprağımın ikinci düğümünü atıyorum. Evet, yaprağımın üçüncü düğümünü atıyorum. Evet, yaprağımın 3 tane düğümü olduğunda yaprağım bitmiş oluyor arkadaşlar. Aşağı yuvama iniyorum. Evet, yaprağım bu şekilde bitti arkadaşlar. Bir tane pırpır yapıyorum. Bu pırpırımın tepesine sinek kanadı yapıyorum. Aynı zürafamın içine bir tane düğümümü atıyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Birinci zürafamı yaptım. İkinci zürafamı yaptım. Üçüncü zürafamı yaptım ve üçüncü zürafamın içine geri dönüyorum. Zürafamın tepesine kayamı yapıyorum arkadaşlar. Birinci kayamı yaptım. Bir tane kaya daha yapıyorum. Yine aynı şekilde bir tane zürafamı yapıyorum. Zürafamın tepesine kayamı yapıyorum arkadaşlar.
Evet, yeşil ipimle bu şekilde yapıyorum arkadaşlar ve çiçeğime geçiyorum. Buradaki sinek kanadımın içine çiçeğimi yapıyorum arkadaşlar. Bir tane pırpırımı yaptım. Pırpırlarımı biraz büyük bırakıyorum arkadaşlar bu şekilde. Buraya 10 tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Dördüncü pırpırımı yaptım. Beşinci pırpırımı yaptım. Altıncı pırpırımı yaptım. Yedinci pırpırımı yaptım. Bu pırpırım biraz küçük oldu arkadaşlar. Büyütmeye çalışıyorum. Bu pırpırım oluşmadı arkadaşlar. Yeniden pırpırımı yapıyorum.
Evet, 8. pırpırımı yaptım. 9. pırpırımı yaptım. Ve sonuncu pırpırımı yapıyorum. Ve 10. pırpırımı yaptım arkadaşlar. Sarı ipime geçiyorum. Sarı ipimi aldım arkadaşlar. Bu çiçeğimin altından bir tane düğümümü atıyorum. Pırpırımın tepesine zürafa yapıyorum arkadaşlar. Evet, ikinci pırpırımın tepesine de düğümümü attım. Aşağıya bu şekilde iniyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde aşağı çiçeğime bir tane düğüm attım. Pırpırımın tepesine bir tane düğüm attım. Ve ikinci pırpırıma da bir tane düğüm attım. Yine çiçeğimin aşağıya inerek bir tane düğüm atıyorum. Hercai çiçeğimi bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Evet. Yine aynı şekilde pırpırlarımın tepesine düğümümü atıyorum. İki tane pırpırımın tepesine düğümü attığımda çiçeğimin arasına düğümümü atıyorum arkadaşlar.
Çiçeğimin sonuncu pırpırına da düğüm attım arkadaşlar. Ve aşağı yuvama inerek bir tane düğüm atıyorum ve bitiriyorum. Evet, çiçeğim bu şekilde oluştu arkadaşlar. İpimi kesiyorum. Evet, hercai modelim bu şekilde arkadaşlar. Çok kolay ve güzel bir model arkadaşlar. Sizler de yapabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.